Elazığ'da Sosyal Güvenlik Haftası kutlamaları başladı. SGK İl Müdürlüğü yönetici ve çalışanları ilk günde Elazığ Öğretmen Evi önündeki Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Çelengi SGK İl Müdür Vekili Ayhan Palıoğlu ve kurum çalışanları sundu. Sosyal Güvenlik Kurumu Müdür Vekili Palıoğlu, çelenk sunumunun ardından yaptığı açıklamada Sosyal Güvenlik Kurumu ve Sosyal Güvenlik Haftası hakkında bilgiler verdi.
Temel insan haklarımızdan biri olan sosyal güvenlik hakkı 2006 yılından önce ülkemizde farklı kurumlar, farklı hak ve yükümlülükler, farklı norm ve standartlar sağlanmaktaydı. 2006 yılında gerçekleşen sosyal güvenlik reformuyla birlikte 16 Mayıs 2006 tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu kurulmuştur. Eski SSK Bağkur Emekli Sandığı Sosyal Güvenlik Kurumu'na devredilerek tek bir çatı altında sosyal güvenlik kurumları birleştirilmiştir. 1.10.2008 tarihinde yürürlüğe giren 5510 sayılı yasa ile birlikte norm ve standartlar bir araya toplanarak ülkemizdeki sosyal güvenlik sistemi tek hale gelmiştir. Biz de 16 Mayıs'ı içeren haftayı Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutluyoruz. Bu hafta içerisinde sivil toplum kuruluş örgütleri, okullar, işverenlerimiz, sigortalarımız ziyaret edilerek sosyal güvenlik bilincinin oluşturulması, yine bu paydaşlarımızın bilgilendirme ve bilinçlendirme amaçlarıyla bir takım faaliyetlerimiz olacak.